Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İnsanların çok büyük bir çoğunluğu bizi ve evreni yaratan bir sonsuz bir gücün varlığına inanıyor. Bunlardan bir kısmı da cennetin varlığına. Bu çocuk o kadar çok konuşuldu ki hakkında film ve kitaplar bile yapılmıştı. Peki onun bu kadar farklı hikayesi neydi? İnsanoğlu öldükten sonra karşısına ne çıkacağını hep merak etmiştir. Büyük günahlar işleyenin cehenneme, iyilik isteyenlerin cennete gideceğinden hepimiz hemfikiriz. Amerika'nın Nebraska eyaletinde yaşayan küçük Colton Burpo neredeyse hayatını kaybediyordu. Ailesi midesinde böcek olduğunu düşündü fakat gerçek hastaneye gidince ortaya çıktı. Doktorların ağrının sebebini apandis olduğunu söylediler ve hemen ameliyata aldılar. Tabi iş ameliyata gelince işler bir hayli değişiyor. Normal bir ameliyat bekleyen doktorlar dört yaşındaki çocuğun kalbinin durduğunu gördüler. Daha sonra acil bir şekilde hayata dönmeyi başaran çocuk belki de tüm dünyayı şaşırtacak sözler ediyordu. Kendine geldiğinde anlattıkları tüm tanıyanları şaşırttı. Colton kalbi durduğunda cennete gittiğini söylüyordu. Hatta burada yıllar önce ölmüş büyük büyük babasını Hazreti İsa'yı ve ablasını gördüğünü anlattı. Aile Colton'un özellikle ablasını gördüğünü söylemesi karşısında şoke oldu. Zira Colton'un annesi yıllar önce bir düşük yapmış ancak bundan oğullarına hiç bahsetmemişti. Bunun yerine Colton'un cennet hikayesi daha inandırıcı hale geldi. Colton cennetin gençlerle dolu ve her yerinden gök kuşakları geçen bir yer olduğunu söylüyordu. Ameliyattan yedi yıl sonra baba Todd Burpo'nun Amerikalı ünlü yazar Lynn Wisset'ın da yardımıyla oğlunun hikayesini anlatan bir kitap kaleme aldı. Piyasaya çıktığı ilk üç haftada üç nokta dört milyon baskı yapan Cennet Gerçekten Var. Küçük bir çocuğun Cennette Şaşırtıcı Seyahati adlı kitap ülkede etik ve ahlaki açıdan uzmanlar ve dini çevrede tartışma konusu da oldu. Psikolog yazar Susan Jacoby dört yaş bir çocuğun fantezi dünyasıyla gerçeği ayırt etmek kabiliyetinde gelişmemiştir bile diyerek kitabın uydurma olduğunu öne sürdü. Ancak çapraz sorgularla oğlunun anlattıklarında bir kurgu payı bulmaya çalışan Todd hiçbir açık yakalayamadığını söylüyor. Cennet Gerçek filmi çocuğun hikayesini beyaz perdeye uyarlanmış. Kitap ve filmde başarılı olunca çocuk bir anda daha çok tanınmaya başlamış. Bu çocuğun özel oluşu hemen akıllara Tanrı tarafından gönderildiği iddia edilen ve olağanüstü resimler çizen Akian Karamit geliyor. Henüz on üç yaşında olmasına rağmen özel bir resim çizebilme yeteneğine sahip. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu resme ve şiire olağanüstü kabiliyeti olan dahi kız çocuğu değil bir çocuğun bir yetişkinin yapmasının bile çok büyük kabiliyet gerektirdiği resimlerin ressamı. En çok bilinen resimlerinden biri de yaptığı İsa resmiydi. Bu resmi daha sekiz yaşındayken yapmıştı. Colton ise bu resmi gördüğünde gördüğü kişinin o olduğunu söyler. Bunun üzerine tüm dünya bu iki çocuğun söyledikleri karşısında çok şaşırırlar. Tabii bir kesim insanlar bunun gerçek olmadığını söylemekte. Hristiyan dininin önemli papazları da bu şeyin sadece bir çocuğun hayal dünyasından ibaret olduğunu ve kimsenin cenneti ölmeden asla göremeyeceğini dile getirdiler. Sizce de bu çocuk yalan mı söylüyor yoksa gerçekten cennete gidip geri geldi mi? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayınız.